Arkadaşlar, bugün Charlie Charlie oynuyoruz. Charlie Charlie oynuyoruz. Bakalım neler olacak.
Gözükmüyoruz.
Tamam, yaklaşın buraya. Yaklaşın.
Ben
Evet arkadaşlar. Eğer buradaysan işaret ver.
Arkadaşlar, bu biraz korkunç. Korkmayın, benim bıyıklı halim gördüm.
Korkanlar
Kenara çekilsin.
Bu korku. Evet dedi.
Bana vurar mısın?
Ne diyorum be?
Yes çıkmaz.
Hızlı dönüyor lan.
Hızlı dönerken genelde çıkıyor.
Ya, bu kafanın gözüksün bak. Aa, ne oluyor lan?
Aa!
Bende de olmuştu arkadaşlar böyle. Bende iki tane var.
Bize bir şey yapacak.
Bir tanesi birinci, ikincisi üçüncü arkadaşlar.
No.
Aa, korkuyorum. Oh.
No. Yes çıkar ya. Ben sevdim.
<laughs> Bence de çıksın için ben sevdim.
Evet, Hayır.
Ben de sevdim aslında. Bakın arkadaşlar. Oyuncağım.
Ne alaka? Yes. <laughs> Arkadaşlar, ben korkmaya başladım. Bu benim aklımı okudu.
Evet diyor. Hayır. Hey George, versene borç.
Ben de Serap.
Ya.
Ufak bir soru.
Biliyor musun? Biliyorsan evet, bilmiyorsan.
Başlattın mı?
Hı.
Yes dedi.
Aa, biliyormuş.
Yes'ten baş.
Hayır. Galatasaray mı Beşiktaş mı? Galatasaray'sa evet, Beşiktaş'sa
Bir bakayım. Size bakayım. Başlat.
No. Yani Beşiktaş.
Beş.
Daha iyi.
Ya Beşiktaş
Beşiktaş çok kötü takım, ben sana. Çok korkuyorum.
Arkadaşlar, patlıyor, önümüze çıkıyor. Biz çok korkuyoruz.
<laughs> Evet dedi.
Ne demiştik ki biz? Unuttum ben.
Unuttum ben de. Neyse, videodan bakarız.
Ben hatırlıyorum, ben hatırlıyorum.
Ne demiştik?
Beşiktaş ne ya falan dedik ya. Hatırlamıyorum.
Ha, evet.
En büyük Galatasaray.
O baba.
Arkadaşlar biz 5 kişi bilmiyorum yani. Neredeyse herkes Galatasaray tutuyor. Çünkü Galatasaray çok güzel bir takım.
Ne alaka ya?
Ben de forması var ama giymedim.
Ya. Ben
Yani
Arkadaşlar şu an
korkuyorum.
abi korkuyorum.
ürkesim var.
<laughs>
Bu sesi ama
Arkadaşlar Charlie Charlie yazarak bu karşınıza çıkabilir, bence yükleyin.
Charlie
Yani korkunç aslında olabilir.
Aynen.
Gelmiyoruz ama siz isterseniz olabilir.
Hayır lan, en büyük cimbomdur.
ya olacak olacak.
Arkadaşlar bu arada bu abimin kanalı.
Ben bilmiyorum ha.
Çok korkuyorum.
Lan çıkmadı bile.
Ha, like atıp ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Korkuyorum. Evet.
Sonra 1000 abone olmamız lazım. Hızlı hızlı. Eğer 1000 abone olursak bunu benim YouTube kanalımda çekeceğiz.
Evet. Benim adım Mustafa. Evet, sen evet.
Evet.
Yes dedi.
Dur dur bir şey söyle.
Miraç söylüyor arkadaş.
1 milyon aboneye ulaşabilecek. Çok korkuyorum.
Benden.
Hayır deme.
No derse var ya gebertirim onu.
Lütfen evet de.
Yes de.
Ya çok kafana ya.
Arkadaşlar onlar no derse.
Ay canım benim canım.
Tabii ki biz olacağız.
Arkadaşlar buydu.
<laughs> Çok kötü korkuyorum.
Arkadaşlar çok korkunç.
Aa!
Hoş.
Ya çok korkuyorum. Çık çık çık.
Kalem yok kalem.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Hayır ya abi ya.
Evet.
Bom bom bu. Ya olmadı ya. Arkadaşlar bakın, hayır dedi ama biz yapacağız. Siz ona dinlemeyin, tamam mı? Biz yapacağız. Hepiniz abone olun lan.
Dur dur dur.
Onu o Charlie Charlie öyle olmayacak. Görecek o Charlie Charlie.
Charlie Charlie'yi küçük duruma düşürmek isteyenler like atsın, abone olsun, yorum yazsın, ne biliyorsa yapsın.
Bom bom bom.